Vücudumuzun harekete geçmesi, bir takım amelleri fazladan yapmaya o gayret bizim içerimizde bir düşünce olursa olur. Yani söz gelimi misal olarak şimdi elimde benim bir limon olduğunu düşünün. Böyle o limonu sıktığımı, ekşi ekşi böyle sularının aktığını hayal edin. Böyle ben anlatırken bile otomatik olarak yani istemsizce ağzımda böyle bir kamaşma oluyor. Ne oluyor? Benim beynimdeki, benim zihnimdeki o limon suyunun ekşi olması istemsizce benim ağzımdaki kasları harekete geçiriyor. Aynı şekilde bizim de şayet içerimizde bu dert olursa fırsat bulduğu ilk anda bizim o bir level üste çıkmaya, işte farzları sadece kılıyorsak sünnetleri de kılmaya başlamaya, sadece sünnetleri de işte sünnetleriyle birlikte kılıyorsak nafileleriyle birlikte kılmaya, nafileleriyle kılıyorsak vakitlerde işte zikir çekmeye yönelik ne olacak? O içerisin, içimdeki dürtü beni harekete geçirecek. Aynı nasıl ki o ekşi limon suyu sadece tahayyül etmekle, tasavvur etmekle benim ağzımdaki kasları harekete geçiriyor. Aynı şekilde kalbimdeki o rahatsızlık da benim eksik olarak yapmış olduğum veya daha güzel bir seviyede yapabilmeye imkanım olan ibadetleri yapma noktasında bana bir takım gayretler verecek. Onun için artı bir parantez misal olarak yani yapmaya çalışıp da yapamadığımız ibadetlerde veya yapıp da bırakmaya çalışmış olduğumuz herhangi bir amelde, fiiliyatta evvela bizim o şey hakkında bilgi sahibi olmamız gerekiyor.